İnsanlar beni hep düzenli biri olarak tanıdı. Saatinde uyanan, kapıyı iki kere kilitleyen, anahtarını çantasında hep aynı göze koyan biri. Ben de kendimi öyle sanıyordum ta ki bazı şeylerin sadece ben bakmadığımda yer değiştirdiğini fark edene kadar. Bu eve taşındığımda ilk dikkatimi çeken sessizlikti. Öyle huzurlu bir sessizlik değil, sanki biri konuşmayı bırakmış da hala odadaymış gibi duran bir sessizlik. Ama bunu önemsemedim. Yalnız yaşayınca insan her sesi kendine yorar. Buzdolabının uğultusunu kalp atışı sanarsın, parkeden gelen gıcırtıyı adım. İlk hafta rüyalarım değişti. Kabus değildi, daha kötüsüydü. Çok sıradan rüyalardı. Evde dolaşıyordum. Mutfağa giriyor, ışığı açıyor, sonra uyanıyordum. Ama uyandığımda ışık gerçekten açıktı. Bunu bir kere yaşadım. Olur böyle şeyler dedim. İkinci kez olduğunda not almaya başladım. Üçüncüde ise kendimden şüphe etmeyi bıraktım. Çünkü ben ışığı kapattığımı hatırlıyordum. Eşyalar yer değiştiriyordu. Bardaklar, sandalyeler, bazen sadece birkaç santim. İnsan böyle şeyleri fark ettiğinde kendine kızar önce. Takıntı yapma dersin. Ama takıntı dediğin şey yanlış olanı fark ettiğinde başlar. Aynaya bakmayı bıraktım. Bunun paranormal bir sebebi yok. Sadece yorgun görünüyordum. Ama yorgunluk değilmiş o. Yüzümde tuhaf bir memnuniyet vardı. Ben hatırlamıyordum ama sanki bir şeyleri başarmış gibiydim. Bir gece ses duydum. Evde biri yoktu. Ama bu biri hissi öyle güçlüydü ki saklanmak aklıma bile gelmedi. Çünkü saklanan kişi ben olmalıymışım gibi geldi. Ses banyodan geliyordu. Kapıyı açtım. Kimse yoktu. Ama lavabonun üzerindeki diş fırçası ıslaktı. O an korkmadım. Korku daha sonra geliyor. Önce anlamaya çalışıyorsun, mantık arıyorsun. Çünkü mantık varsa kontrol vardır. Günlüğüm vardı. Her şeyi yazıyordum ama bir sabah daha önce yazmadığımı sandığım bir sayfa buldum. Bugün daha sakindim. Sesler beni yormadı. Onu susturmak doğruydu. Kimin yazdığını bilmiyordum. El yazısı benimdi. Günler geçtikçe zaman delik deşik olmaya başladı. Bazı anları hatırlamıyordum ama ev daha düzenliydi. Ben daha huzurluydum. İnsan kendini iyi hissedince soruları erteliyor. Ta ki komşum kapıyı çalana kadar. Alt kattaki kadın. Sessizdi, benim gibi. Yüzü solgundu, gözleri uykusuz. Gece bir şey duydum, dedi. Sen miydin? Hayır, dedim. Bu cevabı ne kadar hızlı verdiğimi sonradan fark ettim. Kadın gitmeden önce bana tuhaf baktı. Sanki beni değil arkamda duran bir şeyi görüyordu. O gece rüya görmedim ama sabah ellerimde çizikler vardı, tırnak izleri. Sanki birini tutmuşum gibi. Polis sirenleri ertesi gün geldi. Alt kattaki kadın bulunmuştu, evinde. Sessizce. Detayları söylemediler. Zaten sormadım. Çünkü içimdeki ses sormamam gerektiğini söyledi. Aynaya tekrar baktım. Bu sefer kaçmadım. Yüzümdeki memnuniyet netti. Artık saklanmıyordu. Günlüğü açtım. Yeni bir sayfa daha vardı.
O artık yok. Ev daha sessiz, ben daha tamamım. O an anladım. Bu evde iki kişi yaşamıyordu. Hiç yaşamamıştı. Ben vardım. Bir de beni koruyan şey. O şey bir hayalet değildi. Bir varlık değildi. Benden ayrı değildi. O yapmam gerekeni yapan bendim. Bazı insanlar korkuyla delirir. Bazıları ise deliliği mantık sanacak kadar sakinleşir. Ben ikinci gruptaydım. Polisler geldiğinde sakin olmam dikkatlerini çekti. Sorular sordular. Cevapladım. Çok düzgün cevapladım. Çünkü doğruyu söylüyordum. Sadece eksik. Geceleri artık rahat uyuyorum. Ses yok. Eşya yer değiştirmiyor. Çünkü ev nihayet düzenli. Bazen içimde küçük bir ses alay eder gibi konuşuyor. Bak diyor, paranormal bir şey sanmıştın. Gülümsüyorum çünkü haklı. Bu hikayede doğaüstü olan hiçbir şey yoktu. Sadece beni tanımayan bir ben vardı ve onu tanımak zorundaydım.